Adresi falan belli değil mi peki?
Tamam, hallederiz, sıkıntı yok, gel.
Tamer müdürüm ilgilenir. Sorun olmaz. Hadi bakalım.
Yok, peki arabamızda getireceğiz. Gel. Aydın Hoca nerede? Aydın Hoca gitti hocam, arayalım. Hı hı. Şurada yolun başında. Gel. Abdullah Bey. Öğrencimiz hemen bir yukarıda evine götürüp kimliğini alıp geliyorsun.
Hemen
tamam mı? Hadi bakalım. Arkaya otur oğlum. Geçer. Kimliğini alıp geliyorsun. Tamam mı? Bu öğrenciyi tekrar içeri geliyor. Ne oldu? Gel bakalım, sen de gel. Gel oğlum.
Görevli misin?
Neyin yok? Anneni mi? Annem burada mı? Gel, anons ediyoruz. Gel. Hemen Cahit Hocam anons ediyorsun, hemen annesi kimliğini getiriyor.
Ben de işte resmen görevlendim.
Yoksa da eve gidip
Ay ben çıkarsa diye çok korktum. Milletimden iptal ettirecektim.
Sen devam edebilirsin.
Meral Özdemir.
Etrafını boşaltınız. Dikkat dikkat. Sayın veliler, sınav güvenliği ve sınavın sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için lütfen okul binasının etrafını boşaltınız.
Tamam, çocuk tek girsin, sen gir oğlum. Geç.
Geç.
Geç abi.
Çabuk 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 çabuk, biraz hızlı ol. Kaç dakikaya gidiyor?
Hocam, bu çocuğun ailesi evde yoktu. İşe gitmişler.
Tamam.
Kimliksiz artık bir şey yapılabilirse.
Gel şurada bekle oğlum sen. Geç şurada. Şurada otur.
Nasıl aile, nasıl sorun?
Nüfusa gidiyorsun.
Gel hocam gidelim 2 dakikada.
Hadi o zaman arabayla.
Gideyim müdürüm ben de.
Atla. Çabuk. Hemen. Geç abi. Geç. Hemen nüfustan bir kimlik çıkartıyorsunuz, geçiş. Hemen geliyorsunuz. Hızlı.
Ne oldu?